Herkese merhaba. Ramazan'da yapılan en büyük hatalardan bir tanesi sahur öğününün atlanmasıdır. Sahuru kesinlikle atlamamalı ve proteinden zengin, susatmayacak ve gün boyunca enerjimizin düşmesine yol açmayacak bir öğün tüketmeliyiz. Bu öğün için en uygun olan da kahvaltıdır. Mutlaka bir veya iki yumurtanın olduğu bir kahvaltı hem bizi tok tutacak hem de gerekli vitamin ve mineralleri almamızı sağlayacaktır. Bunun dışında kahvaltıda mutlaka peynir tüketimini sağlamalıyız. Ancak bu peynirin susatmaması için çok tuzlu olmamasına dikkat etmeliyiz. Zeytin de aynı şekilde tuzlu olan zeytinleri tercih etmemeli. Eğer tuzlu zeytinimiz varsa da tüketmemeliyiz. Kahvaltının içinde ek olarak bir bardak süt veya yoğurdu mutlaka eklememiz gerekir. Çünkü iki öğünden oluşacak günümüz iftar ve sahurdan, bu öğünlerin dışında çok fırsatımız olmayacaktır bunları tüketmeyi. Bunlardan farklı olarak soframıza bir porsiyon da meyve ekleyebiliriz. Böylece hem serinletmiş olur bizi hem de vitaminleri açısından dengeli bir öğün sağlanmış olur. Ayrıca sahurumuzu yaptıktan sonra dolu mideyle hemen yatmamalıyız. Bu da reflü gibi mide şikayetlerine yol açabilir. on beş yirmi dakika ara verdikten sonra en az rahatça yatağımıza yatabiliriz.